Evet, selam arkadaşlar. Sıfırdan matematik derslerimiz devam ediyor 9. gününde. Bugün şu ana kadar yapmış olduklarımızı tekrarlayalım istiyorum. Bunu bitirdikten sonra TYT matematik temel kavramlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Hem sıfırdan matematik serimiz devam edecek hem de TYT'ye hazırlanan arkadaşlarımız için yeni bir pencere açmış olacağız. Şimdi birinci sorumuz işlem önceliği ile ilgili. Biz işlem önceliğini şöyle bir hatırlatayalım. İşlem önceliği. İlk başta arkadaşlar hatırlıyorsanız parantez içi yapılacaktı. Eğer birden fazla parantez varsa en içtekinden başlayacağız. Yani içeriden çökerteceğiz bunu. İkinci olarak eğer varsa üs alacağız. Eğer varsa üs alacağız. Üçüncü olarak çarpma bölmeyi halledeceğiz. Burada soldan başlanıyordu, ona dikkat edin. En sonda da toplama çıkarmayı yapacağız. Yani bunu en sona bırakacağız. Şimdi soruya baktığımızda eksi 5 eksi 7. Eğer sağ tarafında çarpma ya da bölme olsaydı önce bu tarafı yapacaktık. Fakat burada çarpma bölme yok. Bildiğiniz çıkarma olarak devam ediyor. O halde burada öncelik sırası yok arkadaşlar. Yani rahatlıkla şu ikisini toplayabiliriz. Yok kafam karışıyor diyorsanız hepsini tek tek şu şekilde tek bir sayı bulana kadar dokunmayın. En son toplama ya da çıkarmasını yapın. Şimdi baktığımız zaman burada bölme işlemi var. Demek ki bölme yapacağız. Bu zorunluluk. Burada da parantez içinde başka bir parantez var. Burayı halledeceğiz. Şuradan başlayalım. Bölme işleminde arkadaşlar işaretler eksinin eksiye bölümü artı oluyor. 6'nın 2'ye bölümü de 3 oluyor. İçerideki paranteze geçtik. Eksi ile eksinin bu sefer çarpı durumunda olduğunu görüp artı 3 diyoruz. Önünde de eksi 9 var. Bakın parantezle yazdım. Eksi 9 ile artı 3 çıkarma halinde 9'dan 3'ü çıkarıp 6 diyoruz. Önüne de bir eksi koyuyoruz. Şimdi en baştan yazalım. Eksi 5, eksi 7. Burada bir eksi vardı. Buradan da artı 3 geldi. Artı parantezin içi de eksi 6 çıktı. Şimdi arkadaşlar eksi 5, eksi 7, eksi ile artının çarpımı eksi 3, artı ile eksinin çarpımı eksi 6. Hepsi aynı işaret. Yani hepsi borç. Borçlarımızı toplayalım. 7 ile 3 10 yapar. 5 ile 6 11 yapar. 10, 11 daha 21. Ama hepsi eksi olduğundan cevabımız eksi 21 olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, geçelim diğer sorumuza.
Üs var burada dikkat ediyorsanız. Eksi 3'ün karesi diyor. Arkadaşlar eksi 3'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 3 demek. Dikkat edin iki parantezin dışında. O zaman parantezleri çarpıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı 9. 5'in karesi var burada. 5 çarpı 5'ten 25 diyeceğiz. Bir de parantez içi var. Parantez içinde de çıkarma. 3'ten 8 çıkmıyor. 8'den 3 çıktı. 5. Büyüğün işareti eksi olduğundan eksi 5. Şimdi sırayla yazalım. Birinci ifademiz 9 çıkmıştı. Eksi. İkinci ifademiz 5'in karesinden 25 olur. Bölü. 3'ten 8 çıktı arkadaşlar. Eksi 5. Dikkat ediyorsanız bölme var. Önce bölme yapacağız. 9'a dokunmadım. Eksinin eksiye bölümü artı 25'in 5'e bölümü 5. 9 ile 5'i topladık. Cevabımızı 14 bulduk. Diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, burada da parantez var, üs var. Dikkat edin. Burada eksi 6'nın karesi değil arkadaşlar. Sadece ve sadece 6'nın karesi var. Dolayısıyla 6'nın karesini biz 6 çarpı 6'dan 36 bulacağız. Şurada bir bölme var. 12'nin 4'e bölümünden 3 diyeceğiz. Şimdi sırayla yazalım. Eksi 3. Eksi. Parantez açıyorum. Eksiye dokunmuyorum. 6'nın karesinden 36 diyorum. Kapatıyorum. Eksi 18 artı 3. Yine burada bölmeyi hemen halledelim. Önce eksi 3'ü yazdım. Şuradaki eksiye dokunmadım. Eksinin eksiye bölümü artı. Yazmaya gerek yok arkadaşlar. 36'nın 18'e bölümü 2. Bir de en sonunda artı 3'ümüz var. İsteyen eksi 3 eksi 2'den eksi 5 desin. Sonra 3 ile toplasın eksi 2 bulsun. İsteyen de eksi 3 ile artı 3 birbirini götürür. Eksi 2 kalır desin. İkisi de aynı sonucu veriyor bize. Diğer sorumuz. Arkadaşlar şurada yine bir kare var. Dikkat ediyorsanız. 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten 9 olacak. Parantez içimiz var. Parantezin içi eksi 5 yapar. İşaretler farklı. Büyükten küçüğü çıkardık. Büyüğün işaretini yazdık. Bir de önünde üstünde eksi 1 var. Eksiyi hatırlıyor muyuz? Üst eksi olursa bu ters çevir anlamındaydı. Yani biz şunun paydasında 1 varmış gibi düşünüp şöyle ters çeviriyoruz. Üzerindeki 1 de yine yazılıyor. Tabii 1 etkilemediği için biz bunu 1 bölü eksi 5 veya eksi 1 bölü 5. En temiz hali bu. En sonda yazdım. Bu şekilde yazarız. Şimdi sırayla gidelim. 2 artı 3'ün karesini aldık. 9 dedik. Sonra eksi 5 var. Çarpı dedik. Parantezin komplesi eksi 1 bölü 5 çıktı arkadaşlar.
Şimdi 2 ile 9'u toplayıp 11 diyebiliriz. Burada çarpma var. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. 5 kere 1'den 5 bölü 5. 5 bölü 5 de 1 yapar. O zaman sonuç 12 olur. Burada 5'ler birbirini götürür deseniz de olurdu. Eksi ile eksinin çarpımında artı 1 olur. Cevap yine 12 çıkardı. Evet, diğer sorumuza geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar parantez içi 2'den 4 çıktı. Eksi 2 olur. Eksi 2'nin eksi ikinci kuvveti. Hemen şu aşağıdan devam ediyoruz. Eksi olduğu için ters çevireceğim. Yani 1 bölü eksi 2 üzeri 2 diyeceğim. O da ne olur? 1 bölü 4 olur. Eksi 2 çarpı eksi 2'den artı 4 yapıyor. Geldik diğer kısma. 4 üzeri eksi 1. Arkadaşlar bunu da ters çeviriyoruz. 1 bölü 4 oluyor. Şuradaki eksi ters çevirmek anlamında. Yani takla attırıyor. Öbüründe zaten yapılacak bir şey yok. Sadeleştirebilirsiniz burada. İsterseniz onu da sadeleştirelim. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Şimdi sırayla devam edelim. Birinci parantezimiz 1 bölü 4 çıkmıştı. İkincisi 1 bölü 4 çıkmıştı. Üçüncüsü de 1 bölü 2 çıktı. Bakın bu tarz durumlarda isterseniz hepsini 4 yapın. İsterseniz aynı olanlar önce işleme koyun. Bakın paydalar aynı. Paylar toplanır. 2 bölü 4 olur. Burada da 2 ile 4 sadeleşir. 2'ye bölsem 1, 2'ye bölsem 2. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den cevabımız 0 olur. Yok ben şöyle yapmak istiyorum diyorsanız o da olur. Bunu da 4 yapalım. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 eksi 2 bölü 4 olur. Eşittir. Bütün paydalar 4 olduğu için bir tane 4 yazdım. 1, 1 daha 2. 2 eksi 2'den 0 bölü 4. O da 0 oluyor. Şimdi arkadaşlar birazcık karışık. Kafamızı hiç karıştırmayalım. Parantez içinde parantez varsa en içten başlayacağız. Çünkü burada çıkarma yapamıyorum. Parantez var. Parantezin içine geçtim. Burada bir parantez daha var. Çıkarma yapamıyorum. Çarpma var. O yüzden şöyle en içten başlayarak gidelim. Bakın şu kısım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 1. Önünde 3 var. Şuradan devam ediyorum. Bakın köşeli parantezimizi şöyle bir koyalım. Üzerine de 3'ü koyalım. 4 vardı. Eksi 2 ile 5'in çarpımından 10 vardı. Artı 3. Buradan da artı 1 geldi. Şöyle bir toparlayalım. Köşeli parantezin içi kaç çıkıyor? 4, 3 daha 7, 1 daha 8.
Eksi 10. Artılı olanları topladık. Kafamız hiç karışmasın. 8'den 10 çıktı. Eksi 2. Eksi 2'nin küpü neydi arkadaşlar? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. O da sonuç eksi 8. Şimdi devam ediyoruz. Eksi 1 var. Parantezimizi açtık. Eksi 3'ü yazdım. Eksi var. Şuradaki köşeli parantezi de eksi 8 bulmuştuk. Kapatıyoruz. Bölü 5. Yine içeriden devam ediyoruz. Şu ikisinin çarpımı artı 8 olacak. Eksi 3 artı 8. Devam ediyorum. Ne oldu? Eksi 3 artı 8'den 5 oldu. 5 bölü 5. Hemen bölme yapıyoruz. 1. Bakın en başta eksi 1 var. Bir tane de buradan eksi geldi. Sonuç eksi 2 çıkmış oldu. Bunda diğerinden arta kalar bir yanı yok arkadaşlar. Bu da kafamızı karıştırmasın yine. İçeriden başlayacağız. Hatta giderken bakın. Şurada bir eksi 4'ün karesi var. Bunu hemen hesaplayalım. Eksi 4 çarpı eksi 4. Ne olur? Artı 16 olur. Getirip yazıyorum. Bunun yerine artı 16 yazdım. Eksi işlemin eksi. Hatta şu 3'ü de yazalım. Bölü. Burada 6 var. Burada da çarpma var. Önce çarpma yapacağız. 12. Eksi 2. Şurada da arkadaşlar bakın. 3'ün karesini alıyoruz. 9. Önüne eksi gelecek. Eksi 9 olur. Köşeli parantezimizi şöyle kapatalım. Üzerine 3 yazalım. İçeriği önce hesaplamamız lazım. Şurada yine bir parantez var. Artı 9 olacak. 6, 12. Çıkarma işlemi yaparsak eksi 6 olur. Buradan bir eksi 2 gelecek. Buradan da artı 9 gelecek. Eksi 6 ile eksi 2'nin toplamı eksi 8 olur. Yanına bir de 9 ekledik mi ne olur? 1. Bir de üzerinde 3 var arkadaşlar. O zaman şu ifade ne olur? 1 üzeri 3'ten 1 olur. Getiriyorum. Onun yerine 1 yazıyorum. Kapattım. Bir de en sonunda bölü 6 var. Şimdi şu parantezi hallettikten sonra devamını yapalım. Şurası bölme. Önce bunu yapmamız lazım. Şöyle en baştan gidelim. 16'yı 1'e böldük 16. Bölü 6'sı var. Onu da koyduk buraya. Şurası ne oldu? 23. Evet. 3 eksi 23 bölü 6. <clears throat> Arkadaşlar bu şekilde bölmeye devam etmemiz zor olacak. Çünkü 23 6'ya tam bölünmüyor. Hani 24 olsa direkt 4 olacaktı. O zaman bunu şöyle yazalım. Değişen bir şey olmaz. Burada payda eşitlememiz gerekiyor. 6 ile payda eşitlesek 3 kere 6 18 eksi 23. Bir tane de payda yazıyorum.
18'den 23 çıktı. Eksi 5 bölü 6 olur sorumuzun cevabı. Evet, diğer sorumuzu bir okuyalım. Ne diyor? 5 sayısının toplama işlemine göre tersi ile. Demek ki 5 sayısının tersini bulacağız. 5'in toplamaya göre tersi kaç arkadaşlar? Bilen var mı? Evet. Eksi 5 olur. Yani işaretini değiştiriyoruz. Eksi 2'nin toplamaya göre tersi de bakın o da aynı şeyi söylüyor. Artı 2 olur. Bunların toplamı kaçtır diyor. Yani eksi 5 ile 2'yi topla diyor. Toplayınca da eksi 3 çıkıyor. Evet, bu da son sorumuzdu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bunları defalarca çözmeye gayret gösterin.